Eridim. Üzerinizde ne yazıyor?
Üstünde ne var?
Çok anlamıyorum. İngilizce yazıyor herhalde. Göremiyorum yukarıdan aşağı.
Sarı mikrofonda ne zamandır izlemiyoruz lan? Var mı güzel başlıklar, değişik bir şeyler falan?
Üzerinizde ne yazıyor?
Game over.
Ne demek?
Oyun bitti.
Üzerinizde ne yazıyor?
Oku.
Be your pardon. Be happy for this moment. This moment is your life.
Bu an için mutlu ol, bu an senin hayatın.
Şimdi buradayım.
Üzerinizde ne yazıyor? Push to limit.
Limiti zorla yazıyor. Hayatın limitini zorlayacağız her zaman.
Üzerinizde ne yazıyor?
Monaco.
Atlantik demek. Bilmiyorum.
Üzerinizde ne yazıyor?
Çizgi. Direği. Ya evet.
Üzerinizde ne yazıyor?
Ya evet.
Never say no. Hiçbir zaman hayır deme.
Black white. Siyah beyaz. Beşiktaş. Lay lay lay.
Üzerinde ne yazıyor?
Üzerimde mi abi? Superior. Beş yaprak. Beş yaprak abi. Ağaç yaprağı.
Superior ne demek?
Tatlı demek abi.
Nirvana. Yani daha çok şey diyeyim. Nirvana'ya ulaştım derler ya. Hani bir en büyük
Nirvana grubunun şeyi bu.
hani zevkin olur, ne bileyim, eğlencen olur, zirve noktası diyeyim. Yani öyle.
Nirvana yaşadınız mı?
Çok. <laughs> Tabii ki. Başarı bir şeydir, Nirvana'dır benim için. Hani hayatımda
Ya mantıken adam ya chat şimdi mantıken doğru söylüyor. Müzik grubunu bilmeyip böyle giyinip doğru söylüyor oğlum. Yanlış bir şey söylemiyor. Kendi mantığında ürettiği şey doğru yani, anladın mı?
Başarılar da oldu. Ha, dibi gördüğüm de oldu. Dibin nirvanasını da yaşadım. Başarıyı da yaşadım.
Efendim üzerinizde ne yazıyor?
Gucci.
Efendim?
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde. Bugün saçlarım ahenkle dans ediyor. Bilendaks'tan mı yıkayayım artık, ne yapayım? Gucci yaz o Gucci. Anla Deniz canım. Seni çok seviyorum ben.
Ne oldu?
Benimle evlen. Bak belediyede çalışıyorum. Kırmızı motorum var. Hepsini sana vereceğim Allah'ın izniyle. Yeter ki sen bana he de. Benimle evlenir misin Anla Deniz? Maaşımı kendi çeker. Motorumdan kendi gider gelir. Ferrari alacağım gene banka kredisini Allah'ın izniyle. Her şeyi alacağım. Yeter ki kendi he desin. İki dudağın arasında bütün her şey. Emrinde.
Onu 10 katman.
Şekil gelir geçer, güzellik gelir geçer.
Seni seviyorum ben.
Üzerinde ne yazıyor?
Contempro.
Ne demek?
Ne demek?
NASA.
Ne demek?
Uzay bilimi, uzay bilimleriyle uğraşan.
Sizin üzerinizde ne yazıyor?
Stronger, güçlü.
Adidas. Marka çeşidi yani. LC gibi misal. Nike, Adidas.
Üzerimde. Tabii. Surface yazıyor. Tam anlamını maalesef bilmiyorum. <laughs> Face, hani Surface bir gezinti anlamı olabilir sanırım.
Ne yazıyor?
Ne demek lan Surface harbiden?
Ne demek? Şey anlamı ne?
Yüzey demek.
Yüzey mi?
Hı hı.
Ne yazıyor hakikaten? Stockholm. Nerenin başkenti?
Belçika mı?
Üzerinizdeki tişörtte ne yazıyor?
Bilmiyorum.
I will make you believe you are lovely.
Evet, bilmiyorum ama.
Jack and Jones yazıyor. Özel isim.
Efendim günün sorusu şu, üzerinizde ne yazıyor?
Armani Jeans.
Ne demek?
Aman biliyorum, bir marka herhalde.
Efendim üzerinizde ne yazıyor?
Abi dur bir bakayım. Abi gol cisimciği mi hücreye benziyor yemin ederim ya. Hop, hop, sakin yavaş yavaş. Different yani farklı.
Üzerinizde ne yazıyor?
Bakalım. Elsi Vakiki. Vakiki. <laughs> Bellova Vakiki.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Bello Waikiki. <laughs> Ay ay.
Efendim bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker?
Saçları ve giyinişi.
Saçları nasıl olmalı?
Uzun. Her gün fönlemesi. Sprey kullansın. <laughs> Jöle kullanınca inek yalamış gibi oluyor. Böyle çok dar pantolonlar giymemeli.
Üniversitem var mı bugün? Yapabiliriz Allah. Sevdiniz değil mi lan?
Oğlum ben izlerken bile zevk aldım.
Beğendiniz değil mi? Yapabiliriz Allah. Devam.
Bence.
Karşıdan bir erkek geliyor diyelim.
Evet.
Onun ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
Yürüyüşü.
Nasıl yürümemeli mesela?
Şöyle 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 yürümemeli mesela. Şöyle yürümemeli. Bence kendini böyle cool hissediyor ama dışarıdan çok komik duruyor.
Dişleri olabilir. Dişleri temiz olmalı yani.
Kokusu. Yani kötü kokan insanlardan nefret ettiğim için ondan herhalde. Yani kokusu güzel kokmalı erkek dediğin.
Karşıdan bir erkek geliyor. Onun ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
Boyu, posu, saçı, sakalı.
Ali yarısında kazandın, yarısında kaybettin.
Oğlum ne komik ya, geri zekalı seni.
Yani 1.90 olsun, 85 de kurtarır. Yeşil gözlü olsun, beyaz tenli olsun, baby face olsun, saçları da siyah böyle havalı olsun. Bulursanız bana <laughs> Bulursanız getirin.
İlk popoya bakıyorlarmış. Ben istatistik yaptım biraz.
<laughs> Popoya bakıyorlarmış.
Çalıştım yani.
Doğru mu efendim?
Ben ellerine bakıyorum. Bakımlı olmalı, temiz olmalı, güzel olmalı.
Doğru, popoya bakıyoruz. Bu bir gerçek. Hoş, çekici, güzel.
Bir erkeğin ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
Çekmez yani.
Hiç çekmiyor.
Erkekler?
Yok.
Türk erkekleri mi yoksa genel olarak?
Genel olarak bütün erkekler dikkatimi çekmiyor.
Efendim bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker? Karşıdan gelen bir erkeğin diyelim.
Karşıdan gelen bir erkeğin saçı.
Ayakkabısı.
Yani saçı sakalı bakımlı olmalı.
Ayakkabı.
Bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker?
Diş. Tabii. Önemli olmak zorunda. Gülüş önemli çünkü. Gülüşü çok önemli. Yani güzel gülebilen insanla iyi anlaşırsınız.
Efendim bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Ben mesela gülüş çok önemli.
Dişlerine. Evet, temiz ve güzel olmalı. Yani dişler temiz olmalı, düzgün olmalı, bakımlı olmalı. Dişlerine bakması lazım yani. En azından hani ben teşvik ederim dişlerine bakması için.
Bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker? Karşıdan gelen bir erkeğin.
Omuzları. Çok bariz, basit bir şey bu. Omuzları, kollarının geniş olması gerekiyor erkeğin. Bir güven verici olarak, psikolojik olarak yaklaşırsak güven verici. Benim için de çok rahat oluyor geniş omuz.
<laughs> Saçına, tipine. Saçları böyle dağınık. <laughs> Aynen. Çünkü daha çok yakışıyor böyle oyun oynarken falan <laughs> olunca.
Bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
O birini anlattı o abla birini anlattı oyun oynarken diyor biri şey yaptı.
Boyuna, posuna.
Bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Boyuna. Uzun boylu olması.
Benim cevap nasıldı, bir kadın ilk neresine bakarsın?
Aç bakalım.
Efendim bir erkeğin ilk neresine bakarsın?
Benim gözüm erkekte değil diye bakmam ablam da. Yani hangi açıdan erkeğin neresine bakarsınız?
Evet.
Kötü niyetli mi iyi niyetli mi ona bakarım.
Evet.
İnsan insandır. Gözlerden. Renkli göz, mavi.
Bir erkeğin kalbine bakarım, iç güzeline bakarım. Ben iç görünüşe bakarım, ben dış görünüşe bakmıyorum.
Bir erkeğin ilk neresine bakarsın?
Enes müzikli vardı ya bir tane, onu ben paylaşmıştım. O nerede? Bir kadının ilk neresine bakarsın? O efsane ya.
Şimdi anlatayım mı? Şimdi sarışın, mavi gözlü, uzun boylu.
Anlat bakalım. Sarışın, mavi, tamam. Tamam.
Ama ne yapayım yani, böyle lazım.
Bir erkeğin ilk neresine bakarsın?
Bakmıyorum.
Neden?
Çok kırdılar.
Gene düştün ey aklıma yar, İçim yanıyor.
Efendim bir erkeğin ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
Elleri.
Ellerine bakıyor.
Tırnaklar bakımsız böyle şey kirli. İnce uzun parmak seviyorum.
Gözleri. Yani ilk önce gözlerine bakarım. Ela ve kahverengi. Yani daha çekici geliyor <laughs> aynen.
Düşünün yolda böyle yürüyorsun.
Oğlum çok enteresan bir istatistik var Türkiye'de. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Dur bir buluyorum ne yalan söyleyeyim. Güzel girdim konuyu çünkü.
Allah bakalım.
Tutar bu konu. Türkiye'de renkli gözlü erkek ve sarışın erkekler çok beğenilmiyor.
Biliyor muydunuz bu istatistiği?
Nereden bu istatistik?
Çünkü
Türkiye İstatistik Kurumu.
Bak gerçekten diyorum, genel yüzdeye vurduğunda harbiden öyle bak. Bak gerçekten diyorum ya. Sorun çevrenizde kız arkadaşınız bir şey falan biri varsa sorun bak genel. Vallahi ben anlamıyorum böyle. Ben mesela erkek dedin mi Türkiye'de böyle daha az oranla daha az olduğu için mesela sarışın işte renkli gözlü falan bana daha şey geliyor. Mesela bir Kıvanç şeyinde anladın mı böyle? Şimdi şeyi de çok örneği çok yüksek gösterdik. Onu da beğenmeyen herhalde çok azdır ama öyle gibi yani okey anladın mı? Yani erkek lan bu falan oluyorsun. Mesela yurt dışında bilmem nereye gittiğinde hiç iplemiyorlarmış. Çünkü o ülkede çok oluyormuş ya onlardan. Yani sarışın, herkes zaten öyle falan. Orada mesela esmer daha böyle ilgi çekici falan oluyormuş. Oğlum benim Çin'de arkadaşım var. Burak zaten benim yayınlarda katılmıştı, hatırlarsınız belki.
Oktay'ın abisi.
Oktay'ın abisi. Adam orada influencer gibi takılıyor. Hiç ünü münü ayrı bir şey yok. Onlara manken gibi, mankenlik işi alıyor mesela. Ama normal Burak Türkiye'ye koy. <laughs> Türkiye'de
Sen niye şu an çocukla dalga geçeceğim?
Harbiden ya.
Diyeceğim. 10 numaralı çocuk ben gördüm. Burak.
Bak mesela açayım Burak'ı.
Tutamamışsan bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp öp öp
yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş, sen
tutamamışsan. Haydi gel, hadi yürütelim hepsi.
Anladın mı sen? Bu arada bir de müzik yayını yapalım ya bu aralar arkadaşlar.
Sen çok
İyice saldınız amına koyayım şu müzik işine.
Lan müzik yayını.
Vallahi bu müzik işini iyice saldınız. Her gün oyun oyun makara makara.
Oğlum,
İlk defa görenler.
Lan saçmalama saçmalama, ne müzik yayını?
<laughs>
Manyak mısın amına koyayım?
Karşıdan gelen bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker?
Elleri. Elleri.
Nasıl olmalı?
Bakımlı.
Elleri ellerime.
Yani kuru olmamalı veya tırnakları kirli olmamalı. Bakımlı olmalı ve kısa olmalı tırnakları.
Uzun olursa nasıl hissedersiniz bakarsanız?
Tiksinirim. Ya bu kadar tiksinirim.
Bir erkeğin ilk neresi?
Benim ellerim mesela kadın elleri gibi. Bunu biliyor muydunuz?
İnce mesela en çok böyle hani annemlerin böyle ellerine benziyor mesela. Babamınkiyle hiç böyle alakası yok. Böyle fotoğraflarda görmüşsünüzdür böyle.
Ben senin saçına çok özeniyorum.
Acaba ben kız olacakmışım da böyle en son mu bir şey olmuş. Öyle bir şey olabilir yani. Saçta da mesela öyle bir şey var, doğru.
Saçın çok garibime gidiyor benim.
Evet, saçta da var öyle bir şey.
Yağlanmıyor.
Enteresan, öyle bir şey var yani, doğru bu.
Bak Kemal'in saçı yağlanmıyor. Ben çıldırıyorum.
Mesela şey de ne attın Enes lan?
Erkek gerizekalı, tamam yeter. Bir erkek olarak neresine bakarsın?
He? Mesela. Ama herkes ezbere biliyor mesela bunu, anladın mı? <laughs> Bu mesela burada bir hani bir şey, bir müzik olsa da bunu herkes ezbere biliyor mesela. Enteresan bir videodur kendisi. Memcük. <laughs>
Dikkatinizi çeker?
Gözleri.
Nasıl olmalı?
Renkli gözlü.
İlk neresi dikkatinizi çeker?
Elleri.
Baba yine bilgisayar dondu amına koyayım ya.
İnce, uzun, temiz, bakımlı.
Temiz.
Mesela böyle bakımsız bir el gördüğünüzde ne hissedersiniz?
El demek ki el en çok arkadaşlar. El drop yok, drop yok. Bilgisayarın anası sikildi, drop'tan değil. El olayı şu an en çok aldığımız cevaplar arasında. Bundan sonra arkadaşlar elinize dikkat edin bak. Bu böyle bir kızla buluştunuz bir şey falan, o an işten mişten çıktınız. Eller şey direkt cebe atın elleri. Eller cepte gezin en kötü, anladın mı?
Eller bir yere oturdunuz, cepte konuşun ama.
Cepte konuşun, aynen öyle de. O an ona bakacaksın aga. Ona bir bakacaksın yani.
Bir hasta mı bu çocuk, niye eller cepte konuşuyor falan der ama yani.
Chat'teki kızlara soralım. Chat'teki kızlar söylesin. Bir erkeğin ilk neresine bakarsınız siz söyleyin bakalım.
Evet.
Ama reel kızlar söylesin.
Bine.
Bine. Ya oğlum burada da soracak. Dur bir dakika, ben biliyorum nereye soracağım, dur.
Melekler odası.
Melekler odasına gidiyor.
Gelsene melekler odasına girelim.
Melekler odasına baksana, yemin ediyorum. Senlerin melekleri. Kızlar yayındayım da bir şey soracağım. Bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker?
Biri dese ya amına bakarım diyor.
Göt abimi. Poposu, gözleri, elleri, elleri, yüz, çenesi, gözleri, yüzü, elleri, banlanacağız bok yoluna.
Ya göt yazan Enes amına koyayım.
<laughs> Elleri, saç, diş, boynu. Güzel saçlı, elleri, kalbi, gözü, dişleri, diş, eller, göt. Eller, yine geldiniz. Saçı, sesi, dişleri. Aa Kemal abi. Saçı, götü. İnsandır, ananızı sikeyim. O ne lan? Arada lan oğlum ya sen niye söylüyorsun arada? Allah Allah. Nereden atıyorduk lan, ben şeyi unuttum.
Sağa tıklıyorsun.
Boyu, elleri, yürüyüşü, el dişi, beyni, götü götü. Erkeğin götüne bakarsın, götüne. Ne için lazımsa. <laughs> Bizim kızlar da yemin ediyorum burada da ne kadar oğlum bitmiyor lan, bir soru sorduk. Burnu, götü, elleri, saçı, el koku, diş, dudakları.
Burnu kaybettin kanka sen.
Bu burundan kazandım ben.
Ben kayıp mı ettim? Ali, sana yemin ediyorum %99 beni tarif ettiler lan.
Efendim. Lan burnu dedi burnu.
Demek ki olması gereken tamam işte dikkat çeker oğlum burun benim.
Tamam çok dikkat çekersin de.
<laughs>
Tamam dikkat çeker. <laughs> Dikkat çeker de iyi yönde değil.
Oğlum tamamen dikkat çekiyor işte.
<laughs>
Dudak.
Benim burun çok çuko iyi aga.
Gülüşü. <laughs> Enes senin belanı sikim, bir de Ezgi yapmış adam niye bu?
Ya aynen Enes de Ezgi diye gelmiş ya manyak amına.
<laughs> Atma oğlum, atma atma. Yayın linki atsana. Bigo Live. <laughs>
<clears throat>
Ya yayın linki ne oğlum, şimdi kendi yayınımın linkini mi atayım? Bilmiyor mu kız benim yayını? Link istiyor bir de. Ben niye buradan... He, kız duymuyor çünkü, doğru. Sesi. <laughs> Elvin de at Elvin. <laughs> At at Kaan'a gitsin amına koyayım.
Lan
<laughs> Onu iteleyin, Kaan'a iteleyin o çidi. <laughs> Abi ban yiyeceğiz. Yok lan ne bana. Sizde her şey amına koyayım, bu kanalda da bu olmaya başladı. Herkeste bir anksiyete krizi tutuyor bak. Abi ban yiyeceğiz, ban yiyeceğiz.
Ama yiyeceğiz. Bak vallahi yapma.
Melek odası nerede Ali?
Aşağıda bayağı aşağıda.
Çuko aşağıda.
Söyleyeyim ben sana kanka.
Şu benim yanıma çeksenize bir aşağı şuraya çeksenize.
Bekle. Tamam.
Bunlar buradan şimdi abartı. Herkes göt göt yazıyor da onu canlıda öyle söyleyemezler. Onu canlıda bunu asıl öğrenmek lazım.
Gör gör o zaman.
Amına koyayım ne kadar aşağıda.
Yoksa burada herkes atar, anladın mı yani?
Ben...
Burada yaz, burada anonim yaz, bam bam bam.
Oğlum odayı nereye attım?
Ya sen ne yaptın odaya, ne yaptın Ali ya?
Dur dur odayı kaybettim.
Orospu çocuğu kendi DC'sini attı odaya.
<laughs>
Arkadaşlar benim DC'me gelmek.
<laughs>
Allah Allah. Ha burada.
Kemal gibi olması diyem de sevgilisi var lan. Ama böyle olmaz ki kızlar. Böyle olmaz yani. Başımız bağlı. <laughs> Ali mort mu oldun lan? Köpek.
Oğlum bir oda var Kemal aşağıda.
Baba ne oluyor ne oluyor? Sen neyi çekemedin ya? Oha oha.
Nereye?
Oğlum ne kadar dolu şu an.
Çikolatalı.
Baba buraya artık saatlik ücret alacağım ha gençler. <laughs> Bunu böyle kullanıyorsunuz bu server'ı ama. Vallahi buranın artık yazıyor amına koyayım. Bu elektrik yazıyor bu ya. <clears throat> Herkes bir sesini kapatsın. Allah aşkına şimdi gireceğim böyle öyle bir şey kalabalığı olmasın. Selam kızlar.
Selam. Selam.
Ana hiç olmadı lan. <laughs>
Selam.
Şimdi şöyle biz bir video izliyorduk. Şimdi Melekler Odası'nda da yazdım da. Ama orada böyle çok işte popodur, şeydir, göttür falan gelince ben dedim gerçekte bunlar söylenmez. Gerçekte gerçeğini düşünürler şimdi. Ne düşünüyorlarsa onu söylerler diye düşündüm. Videomuzun konusu şuydu. Öncelikle bir muvaffakatnameleri imzalayalım. Bir yayındasınız şu an. <laughs> Ali elden ele bir imza attırsana kızlara. Bir erkeğin ilk neresi dikkatinizi çeker?
Elleri.
Elleri.
Bence el ve diş.
El ve diş çıktı.
Bence direkt yüzü, dişleri falan.
Yüzü, dişleri.
Zekası ve saygılı olması.
Zekası, saygısı. Bu tüm herhalde bizim chat burada kaybetti. Başka?
Gözleri ya.
Gözleri şimdi kazandılar.
Gülüşü bence.
Aga ben anlamadım. Götü diyenler nerede?
Nerede o?
Götü güzelse bir adım
Gerçekten yani neredeler onlar?
Neyse neyse.
Götü güzelse bir adım öndedir yine.
Bir adım arkadadır diyeceksin çünkü o hani arkaya doğru olduğu için o. Yani onu bir mesela gördünüz mü, şaka da ayrı bir efekt yani. Ali bunu da öğreteyim sana. <laughs> Şaka yapmak da büyük evet, en kötü. Anladın mı?
Bu arada bence ses tonu da önemli birazcık.
Doğru.
Ses tonu da çeker.
Evet. Mesela mesela ses
Evet,
Yani-
tonu güzel bir örnek verirsen bir yayıncı mesela. Yok buradan bak buradan alakasız herhangi Erik Dalı değil.
Yani bilmiyorum.
Böyle genel şimdi Erik Dalı'ndan birini söyleyip hemen şey yapalım olmaz yani. Cyber mı mesela? <laughs> Kemal bugün sensin nasıl?
Ada olabilir bence.
Kim olabilir?
Adal.
Adal. Aa mesela Adal öyle. Evet doğru söylüyor.
Aa evet, Adal'ın sesi çok güzel.
Adal'ın sesi güzel.
Şizofren olabilir.
Adal mı şizofren olabilir? Değil ya, çocukla tanıştım.
Şizo.
Öyle var psikopatlıkları var da.
Bizim Jirox'u Valo'da boostlayan.
He mesela o ses tonu olarak aynen öyle. Kuzi.
Aynen.
Kuzi'yi biliyor musunuz?
Ya Kuzi net bir kere ya.
Bunu bilmez miyiz ya?
Söyleyebilir miyim?
Efendim?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki de söyleyebilirsin.
Ben size bağışlatmıştım. Bakar mısınız Kemal Bey?
Ben Kemal kaşlı uzun saçlı erkeklerden falan de baba ne oluyor şurada şimdi koltukta yatacağız bugün ya. Baba böyle ama bu olmaz yani gençler. Bu olmaz yani maalesef ki bir tane kendine müzisyen var şu ülkede. Artık şunu <laughs> artık bir şu lütfen yani. Yok buradan benim yani bu Twitch banı falan değil bu. Ben bunu normal evden ban yiyeceğim en son, anladın mı? <laughs> Harbiden diyorum sıkıntıya gireceğiz yani sonra. <clears throat> Az daha övün de öyle çıkayım. <laughs> Ali, Ali kıskanma lan it.
Cyber bu arada.
Bak bak utandı bak. Utandı da konuşamıyor da bak. Vay be. E siz ne yapıyorsunuz bu internet ortamında ne yapıyorsunuz? <laughs> Malibor'un profil fotoğrafına baksanıza.
Kemal, sen Ali'yi duymuyor musun?
<laughs> Yo duymuyorum. Aa Discord bozuldu yine, dur. Alo.
Alo.
Ha şimdi geliyor.
Utan da konuşuyor diyor. Bizim ekipte utanma arlanma hangimizde var?
Doğru diyor.
Harbiden
Doğru diyor. Var mı? Bu konuyla ilgili özel bir şey söyleyecek var mı? Videoya devam ediyoruz ona göre.
Mesela?
Mafik mikrofonu yükleme, üfleme, ondan etkilenmiyorlar.
Ben değilim oğlum onu yapan.
<laughs> Hazır odayı buldu. Aa, yapıyor kızlara.
Evet devam edelim.
Videoya şimdi devam edeceğiz.
Sapık yemin ediyorum ya. Burada toplu yemin ediyorum bunu.
Allah Allah, ben üflemiyorum moruk.
Oğlum ne sapık herifsin lan.
Kendinize çok iyi bakın o zaman. Çok yakında müzisyenlerin melekleriyle oyun günümüz var.
Vallahi bile yapmadım.
Onu da hatırlatayım. Herkes iyi oldu.
İnşallah Kemal abi.
Sonunda ya çok şükür. Umarım unutmazsın.
Yalandan kim?
Bu nasıl bunlar tepkiler arkadaşlar? Ben ne zaman bir şey unuttum ya?
Meleklerle Metin 2.
Vallahi bu tepkiler yani ne bunlar yani böyle. İyi bakın kendinize hadi.
İyi yayınlar.
İyi yayınlar Kemal abi.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.
Kemal ben biraz buradayım ha, haberin
Ya Ali çık yukarı, Allah senin belanı versin. Odayı da yerine alın şimdi olay çıkmasın.
Onunla uğraşmam.
<laughs> Bir çocuklardan biri alır şimdi.
Enes.
Enesko. İrem sonra demiş ki şaka yaptım azıcık gülün diye chat demiş İrem. Teşekkürler, toplamda 175 TL göndermiş. Çok çok teşekkür ederiz, eyvallah. Bu gönderdiğiniz donationlar chatime Steam cüzdan kodları.